Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabiliriz. İnanıyorum ki tarihi boyunca yaşadığı tüm zorlukların üstesinden gelmeyi bilen milletimiz, ülkemizin bugün karşı karşıya olduğu sıkıntıları da rahatlıkla aşacaktır. Bu bayram mesajım vesilesiyle gündemdeki bazı konulara da kısaca değinmek istiyorum. Ülkemiz her alanda çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz, yaşıyoruz. Öte yandan ülkemizin hiçbir sorununa çözüm üretemeyen bugünkü iktidar mesaisini maalesef boş laflarla, ithamlarla, iftiralarla, ağır hakaretlerle ve kavgayla geçiriyor. Milletimizi böyle yöntemlerle oyalayabileceğini sanıyor bugünkü iktidar. Gördüğümüz bu tablo ülkeyi yönetenlerin tamamen aciz kaldıklarının en net göstergesi aslında. İktidardakiler bu memleketin kaynaklarını bir kibrit çakıp yakarcasına tükettikleri yetmiyormuş gibi şimdi de kalan kıt kaynakları troll ordularıyla sosyal medyada bizlere hakaret etmeye harcıyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi iktidar ve küçük orta şaibeli ilişkiler içinde bulundukları illegal yapılardan bile medet olmakta. Bakın ülkemiz hızla 90'lı yılların karanlığına döndürülüyor. Biz çözümü konuştukça da dengesi bozulan iktidar mensupları iftiralara, hakaretlere başvuruyorlar. Bunlar yetmezmiş gibi bir de himaye ettikleri çetelerle bizi tehdit etmeye kalkıyorlar. Bizler memleketin sorunlarını çözmek için bu yola çıkarken işimizin kolay olmadığını bilerek yola çıktık. Bu yolun çetin ve meşakkatli bir yol olduğunun gayet iyi farkındayız. Biz vatandaşlarımızın her şeyin çok daha iyisini hak ettiğini biliyoruz. Bu yolda karşılaştığımız her türlü engele karşı güçlü bir şekilde mücadele edeceğiz. Ben şimdi buradan trollerle, propaganda aygıtıyla, illegal yapılarla üzerimize gelmeye çalışan iktidar mensuplarına sesleniyorum. Hiçbir tehdit bizi durduramaz. Korkmuyoruz, korkmayacağız. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Biz bu milleti sizin kötü yönetiminizden kurtarmaya kararlıyız. Bunun için de tertemiz ekibimizle birlikte deva partisini kurduk. Hep beraber bunları aşacağız. Ülkemizi huzura, barışa, berekete ulaştıracağız. Hem de bunu çok hızlı yapacağız. Milletimize verdiğimiz sözü tutacağız. Bu sözden asla geri dönmeyeceğiz. Bu vesileyle her zaman tekrarladığımız bir çağrıyı bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bugünkü iktidar gücünü hukuksuzluklarla muhafaza etmeye çalışıyor. Biz ise gücümüzü haklılığımızdan ve milletimizden alıyoruz. Yolumuzdan bir gün bile caymayacağız ve biz bu ülkeyi gençlerin kaçmak istediği değil, yaşamak istediği bir ülkeye çevireceğiz. Türkiye'yi derhal özgürlükler ülkesi yapacağız adaletin kurallarını ülkemizde tesis edeceğiz. Milletimizi hak ettiği refah seviyesine mutlaka ulaştıracağız. Değerli dostlarım, bayramı karşılamaya hazırlandığımız bu günlerde bölgemizde çok üzücü ve kaygı verici gelişmelerle karşı karşıyayız. Ben buradan bir kez daha İsrail yönetiminin Gazze ve Kudüs'te yaptığı katliamı şiddetle kınıyorum. Şehit olan Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifa temenni ediyorum. Mazlum Filistin halkının canı üzerinden yürütülen siyasi hesapların son bulması için de buradan açık çağrı yapıyorum. Aklı Selim'le bir an önce devreye girmeli, diplomasi kanalları işletilmeli ve diyalog yolu açık tutulmalıdır. Bölge ve dünya barışından söz edeceksek Filistin'in işgal altındaki topraklarını konuşmamız ve bu vahim insani durumu görmemiz gerekir. Bunu dünyadaki tüm siyasi aktörlerin ve uluslararası toplumun görmesi gerekir. Bu konuda DEVA Partisi'nin uluslararası toplum nezdinde ve konunun taraflarıyla diyalog halinde azami gayreti göstereceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Tekrar değerli vatandaşlarım hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyor Ramazan Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.